Van'da torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Düzenlenen o operasyonda beş kişi hakkında yasal işlem yapıldı.
Polis torbacılar için düğmeye bastı. Van polisinin il genelinde haksız kazanç, uyuşturucu ticareti, nakli ve depolaması faaliyetlerini yürütenlere yönelik çalışmaları sürüyor. Bu çerçevede ekipler yedi on üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında başarılı operasyonlara imza attı. Gençlerin yoğun bulunduğu alanlarda torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyonlar düzenlendi. Yapılan çalışmalar neticesinde üç virgül kırk bir gram metamfetamin, üç virgül sıfır altı gram eroin, iki virgül doksan yedi gram esrar, otuz sekiz gram kokain ve bir adet sentetik ecza ele geçirildi. Elde edilen uyuşturucu maddelerle ilgili olarak beş şahıs hakkında da işlem yapıldı.